Ay uyandım. Kardeşim, kardeşim.
Efendim abla.
Uyandın mı?
Uyandı. Ben giyiyorum lavaboya. Ne?
Kardeşim bir dakika daha bir konuşmamı <laughs> bitirseydim.
Ne oldu?
İyi, iyi yıkadım. Ben çantamı giyiniyorum.
Dur konuş.
Bugün okul var, bugün okul var.
Tamam.
Kardeşim ne yapıyorsun?
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Ne zaman çantamı giyineyim? He, ben giyindim.
Abla ben bir dakika, ben duşumu almış mıydım burada?
Aynı çanta. Aldın ya.
Ha tamam.
Hadi gel.
Dur ya abla, son dokunuşlarımı yapayım. Geyikçim bay bay üstüne bineyim.
Baba.
Kucakçım bay bay üstüne bineyim. Bay bay oyun makinem üstüne bineyim.
Ben bir tane ağzıma
Bay bay kendi Elif'le fotoğrafım bay bay ablamla. Hadi bay bay Noel Baba.
ben bir tane ben bir tane donat yedim. Çok acıktım.
Ben de ben de ha.
Ya kardeşim. Ben de bir tane daha yiyeceğim.
Abla şemsiye karşılıyor.
Hadi gidelim, gel bakalım.
Hadi bir dakika.
Okula gideriz.
Okula gidelim.
Bir elma alırız.
Evet.
<laughs> Biz ne diyoruz ya?
Okul. Hayır abla, öyle değil.
Bekle ben şuradan bisikletimi alırım.
Okula gidelim. Okula gidelim. Bir elma alayım.
Heh, gel bin.
Bütün arkadaşlarıma dağıtayım. Okul berbat olur. Okulda savaş çıkarayım mı abla?
Ya kardeşim çıkarılır çıkarılır.
Hadi.
<laughs> Tamam gidiyoruz.
Savaş vakti. Abla, gitarını yaktım.
Efendim.
Bak ateş çıkıyor gitarından.
Ama ses çıkmıyor. O bozulmuş. <laughs> Niye?
Ben bozdum.
O benimdi.
Çekim güzel olmuş mu?
Güzel olmuş. Kardeşim ne yapıyor?
Arabadan düştüm.
<laughs> Hadi gel. Hadi. İlk ben gireyim, tamam mı? Aa! Kardeşim sen nerede geldin?
Geldim işte.
<laughs> Gel.
Çöp kutusuna girdim.
Bunlar da pot. Ya bu ne?
Ne ne?
Kardeşim bu okulun hali ne? Ben ben dolap tuttum.
Bilmiyorum.
Ben yıldızlı buldum.
Ben bu bu bu.
Ben bu. Tam bu ikimizin dolabı olsun.
Tamam.
<laughs> Hemen diyeceğiz. Ya bunu da kapatın çocuklar yani. Hadi gel kardeşim.
Dur şurada da açık dolap.
Ay müdürün odasına girdi.
Bir dakika.
Gene girdim, gene çıktım. Gene girdim, gene.
Abla biz çantamızı çıkarmadık. Gel dolabı koyalım.
Tamam.
Ya bu dolapları kim açıyor böyle?
Evet ya. Koyayım ben. Hı, tamam ben giyindim.
Tamam geldi. İlk koydum. Ya bu dolapları niye açıyorsunuz?
Ben de koydum. Ya evet ya açmayın.
Aa, niye açıyorsunuz?
Tamam tamam tamam. Kardeşim neredesin ya?
Ne?
Hadi. Ben sırayı kaptım.
Ben burayı kaptım.
Ben kaptım.
Ben önünde duyuyorum.
Ben. Ya kardeşim çık. Müdüre şikayet ederim seni.
<laughs>
Ne oldu, ben senin önünde değildim.
Biliyor musun bende de o var. Yapayım mı sana o duruşu?
Hayır yapma.
Yapacağım. Bak kardeşim. Hatta bende bak şu da var.
Dum dum.
Bak bende bu da var.
Dum dum. Dum dum.
Bende o yok ama.
Dum dum. Dum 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 dum.
Bak ben sana bir şey göstereyim mi?
Göster bakayım.
Bak.
Bak.
Aynı düşmez.
Yes yes. Seni müdüre şikayet etmeyeceğim. Çünkü sen benim ablamsın.
Ablam. <laughs>
Abla. Ablayımsın.
Öğretmen geliyor, öğretmen geliyor.
Abla. Öğretmen.
Bu arada ben başkandım doğru ya.
Abla.
Efendim.
Bir şey diyeceğim. Bunlar niye bizi görüp dans etmeye başladı?
Çocuklar oturun yerinize, öğretmen gelecek birazdan.
Ben oturmayacağım. Ben senin çocuğunum.
Tamam geç yanıma. Sen de başkansın.
Hayır.
Ya geç.
Dolapı sığacağım.
Ben dolaba giyeceğim.
Su içeceğim.
Kapatayım. Kardeşim oraya su içilmez. Bak ben sana gel su vereyim gel.
Nerede? Süt!
Gel.
Süt her şeyi koy.
Gel.
Abla süt hamburgeri karıştıracağım.
Kardeşim nereye geldin? <laughs> Tamam ben de görüşürüz.
Alayım hamburger süt. Eh, içine koydum.
Şöyle içine koydum. Çok kötü. Kardeşim ne yapıyorsun?
Kusuyorum abla.
<laughs> Gel. Bak bende bu da var.
Abla benim tuvaletim geldi. Nereye yapacağım?
Gel bak şuraya.
Dur şuraya yapayım.
Şöyle durup şöyle.
Bir dakika. Ablacığım.
<laughs> Kardeşim.
Tamam.
Ya kardeşim. Kusacağım şimdi.
Ne oldu, beğenemedin mi yapışımı?
Vallahi. Beğenmedim tabii ki de. Kardeşim neredesin? Kardeşim. <laughs> Kardeşim dur.
Temizliyorum, sifon çekiyorum.
<laughs> Tamam gel bir gel bir.
Tükürdüm, sifon yok. Bir dakika ben şuraya merhaba diyeceğim.
Bir gel. Ya gel dedim.
Dum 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 dum.
Ya kardeşim. Dur artık yerine. Sen bilirsin, ben müdüre gideyim bari. Neredeydi müdürün odası? Hı. Ay müdür de neyse kardeşim. Kardeşim seni müdüre şikayet ettim. Birazdan seni almaya geliyorlar.
Yo.
Birazdan gelecekler.
Tamam o zaman sen gördün.
Ne oldu şimdi?
Bay bay.
E ben de bu tarafa geçtim.
Teneffüs.
Teneffüs mü?
Zil çaldı.
Oo, ben... Kardeşim bana bir şeyler oluyor.
Müdür, müdür, ablam teneffüs olmadan dışarı çıktı.
Ya kardeşim ya olsun. Bak herkes dışarıda. Oh. Hem bizim beden eğitimi.
Aa, ablam çok kötü kokuttu.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Beden dersimiz. Ne oldu? Dersimiz beden. Ee.
Ama bu ya şey, hadi esneyelim. Esniyorum ben. Anne ben şiyamın üstünde yapacağım.
Ben de ben şıyamın üstünde kaka yap. <laughs>
Ben de bir işine bok açacağım. Bok, bok, bok.
Şöyle şöyle. Kardeşim baba!
Abla benim şiyama niye diyorsun?
Yeter. Evet arkadaşlar. <laughs> Bu videomuzdan bu kadar olsun. Abone olmayı, link atmayı, çintine basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın, değil mi dedim?
Evet.
Sizi çok seviyoruz. Size size kalpler gönderiyoruz.
Bye bye. Bye bye.
Bye bye.